Terazi ve yükselen burcu terazi olanlar 22-28 Kasım haftasındayız. Sevgili teraziler, bu hafta evet Boğa burcunda yaşadığımız dolunay etkilerini daha sonuçlarını alarak belki yaşayacağız. Sizin 8. evinizde gerçekleşmişti. Ve bu hafta Güneş Yay burcuna geçiyor pazartesi günü. Aynı zamanda Merkür Perşembe o da Yay burcuna geçiyor. Bu Yay burcuna geçen gezegenlerle birlikte sizin için biraz daha rahat bir iletişim sürecini başlatacak. Daha fazla kendinize, yakınlarınıza, eğitimle ilgili konulara, ticari konular, seyahat, küçük yolculuklar gibi durumlar daha fazla olabilir hayatınızda. Ve bu hafta pazartesi ve salı günü Ay Yengeç burcunda seyrediyor olacak. İşle, mesleki konularla, kariyerinizle ilgili bir takım konular gündeminizde olabilir. Oralarda yeni düzenlemeler, bazı görüşme ve konuşmalar gündeminizde olabilir. Çarşamba günü akşam saatlerine kadar Ay boşlukta Yengeç burcunda ilerliyor olacak ve saat 18 sıralarında da Aslan burcuna geçecek. Bu haftanın en verimli günlerinden bir gün çarşamba. Ayın Güneş ve Merkür'le uyumlu açıları var. Özellikle mesleki konular, aileyle ilgili önemli konuları bugüne denk getirmeniz mantıklı olabilir. Evet, Perşembe, Cuma, Cumartesi sabaha karşı saatlerine kadar da Ay artık Aslan Burcu'nda seyrediyor olacak. Bu haftanın en bizi zorlayabilecek günlerinden bir tanesi Perşembe. Biliyorsunuz yaşadığımız Boğa burcundaki tutulma ve dolunayın etkileri Ayın Aslan burcuna geçmesiyle birlikte bugün biraz daha güçlü şekilde gündeme gelebilir. Finansal konulara biraz dikkat edin. Para ile ilgili dengelere, ödemeler kısmında biraz daha güçlükler yaşayabilirsiniz ya da sürpriz bir gündem de oluşabilir açıkçası. Çok önemli işlerinizi Perşembe gününe planlamazsanız daha iyi olabilir. Düşük olma ihtimaliniz var çünkü. Bu arada hepimiz için geçerli arkadaşlar. Evet, Cuma günü de yine Ay Aslan Burcu'nda seyrediyor olacak. 11. ev konularınız daha güçlü olacak bu haftanın 2,5 günü. Sosyal çevreniz, arkadaşlarınız olabilir. Biraz daha toplum içinde, kalabalıklar içerisinde olabilirsiniz. Dışarıda zaman geçirebilirsiniz. Sosyal çevreniz güçlü gözüküyor. İşle, iletişimle ilgili bazı toplantılar mesela, görüşmeler gibi durumlar bu haftanın 2,5 günü içinde olabilir. Evet, cumartesi sabaha karşı ay artık Başak Burcu'na geçecek. Hafta sonunda da Ay Başak Burcu'nda sizin 12. evinizde seyrediyor olacak. Hafta sonu biraz daha kendinize zaman ayırmak isteyebilir.
İçsel huzurunuzu, dengenizi, ruhsal sağlığınızı biraz daha önemseyebilirsiniz. Kafanızı dinlemek isteyebilirsiniz ve biraz da gelecekle ilgili planları daha içinizde, zihninizde kurmaya devam edebilirsiniz. Yönetici gezegeniniz Venüs, Oğlak Burcu'ndaki seyrini sürdürüyor. 4. evinizden geçiyor. Aile dinamiklerini aslında bir dengeye koyabilme olasılığını sağlıyor. Özellikle finansal konularda da bir takım süreçler eğer varsa hayatınızda yine aileye veya aileyle ilgili konularda orada bazı gelişmeler de hafta sonunda yaşayabilirsiniz. Güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.